Şimdi bu size sunduğum fotoğrafların arasında bir iktidar fotoğrafı daha var. Şimdi Gorbaçov'u, Barack Obama'yı, eski Amerikan başkanını ve bugünkü görevdeki ama o zaman 2009'un Mart'ı itibariyle başkan yardımcısı olan Joe Biden'ı bir karede gösteriyor. Şimdi demek ki ilginçtir. Bu karenin bize anlattığı husus Gorbaçov'un biri görevde biri emekli iki Amerikan başkanı ile birden aynı kareye girdiği bir fotoğraf. Ve bu çok ilginç bir husus hakikaten. Şimdi bu fotoğraf ne zaman çekildi bilmiyorum ama şimdi bir dakika, 2009 diyor burada. 2009'un Mart'ında diyor. Ama 2009'un Mart'ı itibariyle Barack Obama'nın başkan, Joe Biden'ın başkan yardımcısı olduğu dönemde nasıl bir fotoğrafçı bunu yakaladıysa biri Sovyetler Birliği'nin eski Komünist Partisi Genel Sekreteri ve Sovyetler Birliği'ni tarihin tozlu arşivine kaldıran bir fenomeni, Barack Obama gibi bir başka siyaset fenomenini ve o zaman onun yardımcısı olup da bugün çok alengirli bir seçim sürecinden sonra ve Amerika'da neredeyse bir iç savaşa varan bir acil durumdan sonra göreve başlamış ama o zamanlar başkan yardımcısı olan Joe Biden'ı beraber sunan bir kare. Çok ilginç. Yani şimdi Gorbaçov'un böyle bir kareye girmesi de aslında çok manidar. Neyse şimdi bu Kafkasya'daki kısa sürmüş savaşa gelelim. Bu konuda demek ki Gorbaçov bazı yorumlarda bulunmuş ve bu <clears throat> Kafkasya'daki milliyetçi aslında denilebilecek tavırına rağmen yine de Gorbaçov Rusya içinde Rusya'nın hükümetine eleştirel bakan bir kişi olarak kalmış ve 2001'deki parlamento seçimlerinin hileli seçim olduğunu ve iktidardaki partinin Lehine olarak seçimde hile yapıldığına dair bir eleştiri getirmiş ve Birleşik Rusya Partisi Gorbaçov'un seçimlerin yeniden yapılması çağrısında bulunmuş. After the protests broke out in Moscow over the election, Gorbachev praised the protesters ve Moskova'da protesto gösterileri çıkınca bu seçimlerden sonra Gorbaçov burada protestocuların safında yer almış ve onları övmüş. 2009 yılında Gorbaçov bir albüm çıkarmış. Bir müzik albümü ve bu müzik albümünün adının Songs for Raisa, Raisa için söylenmiş şarkılar olduğunu söylüyor. Bu Rusça romantik şarkılardan ibaret bir albümmüş. Bu şarkıları söyleyen kişi Gorbaçov'muş ve kendisine eşlik eden bir müzisyen Andrei Makarevich adlı bir müzisyen kendisine eşlik etmiş ve bu albümün satışından hasıl olacak gelirin rahmetli eşinin kurmuş olduğu vakfa bir hayır geliri olarak yazılacağını söylemiş. That year, he also met with US President Barack Obama in effort to reset strained US-Russian relations. O yıl Gorbaçov'un Başkan Barack Obama ile buluştuğunu ve Amerikan-Rus ilişkilerinde sil baştan tabir edilebilecek reset diyor, sil baştan bir ilişki düzeninin kurulmasına dair teşebbüsleri müzakere ettiğini söylüyor. Ve Berlin'de Berlin Duvarı'nın yıkılışının 20. seneyi devriyesini anan bir şeye katılmış. Bir siyasi olaya katılmış. 2011 yılında kendisinin 80. yaş günü Londra'daki Royal Albert Hall'da şerefine verilen bir partiyle kutlanmış ve bu partide Mühim şahsiyetler partiye katılmış. Mesela Şimon Peres, Lech Walesa, eski Polonya Dayanışma Sendikası lideri Lech Walesa, Michel Rocard, Fransız siyasetçilerden ve Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger niye katılmış? Acaba Sylvester Stallone'yi bulamadıkları için mi? Yani bir Rambo figürü gerekiyordu da onun için mi Albert Schwarzenegger'i davet etmişler? İlginçtir. Şimdi biliyorsunuz Rambo'nun maceralarında bir de Afganistan macerası vardı. Şimdi Rambo'yu değil de Schwarzenegger'i çağırmışlar. Bu ilginç bir şey. Proceeds from the event went to the Raisa Gorbachev Foundation. Ve bu doğum gününden hasıl olan gelirin Raisa Gorbachev Vakfı'na gelir olarak kaydedildiğini yazıyor. That year Medvedev awarded him the Order of St. Andrew the Apostle, the First Called. O yıl Medvedev kendisine bir nişan vererek Aziz Andrew, Andreas mı? Aziz Andreas nişanını takdim ediyor ki bu havarinin İsa'nın çağrısını ilk işiten havari olduğunu herhalde vurgulamak için The First Call deniyor. İsa'nın çağrısını ilk işitmiş havari Aziz Andreas nişanını kendisine takdim etmiş ve bu aslında besbelli ki Hristiyanca bir nişan ve böyle bir tabii <clears throat> nişanın verilmesi şimdi eski bir Komünist Parti Genel Sekreterine, yani devlet ateizminin aslında devlet ateizminin hükümferma olduğu bir ülkenin eski liderine verilmesi manidardır bunun. In 2012 Putin başkanlık yarışında olduğunu duyurunca Gorbaçov bunu eleştirel karşılamış.
He complained that <clears throat> Putin's new measures had tightened the screws on Russia and that the president was trying completely subordinate society, adding that United Russia now embodied the worst bureaucratic features of the Soviet Communist Party. Demiş ki Gorbaçov, Putin'in bu yeni önlemleri Rusya'nın adeta vidalarını sıkıştırıp durmaktadır demiş. Ve başkanın niyeti toplumu, yani Rus toplumunu tamamıyla tahakkümü altına almaktır diye bir eleştiride bulunmuş. Ve şöyle demiş. Birleşik Rusya'nın demiş şu andaki siyasi düzeni itibariyle Sovyetler devrinde Komünist Parti'nin hakim olduğu devirdeki bürokratik özelliklerin en kötülerini kendisinde tecessüm ettiren bir siyasi sisteme büründüğünü söylemiş. Gorbachev was in increasingly poor health. In 2011, he had spinal operation and in 2014 oral surgery. Bu dönemde Gorbaçov'un hasta olduğunu, yani sağlığın eskisi gibi olmadığını, 2011 yılında bir omuriliğinden ameliyat olduğunu ve 2014 yılında ağzından bir cerrahi müdahaleye tabi olduğunu söylüyor. Ve 2015 yılında Gorbaçov'un uluslararası çapta icra ettiği seyahatlerini durdurduğunu söylüyor. He continued to speak out issues affecting Russia and the world. Ama buna rağmen Gorbaçov'un Rusya'yı ve dünyayı ilgilendiren mesele, yani dünya meselelerinde yorumlarda bulunmaya devam ettiğini bildiriyor. Mesela 2014 yılında <clears throat> Kırım'ın statüsü hakkında icra edilmiş referandumu savunarak bunun Rusya'nın Kırım'ı ilhakı anlamına geldiğini, bir dakika, bir daha çeviriyorum. 473. 2014 yılında Rusya'nın Kırım'ı ilhakı manasına gelen Kırım'ın statüsü referandumunu savunmuştur diyor. He noted that while Crimea was transferred from Russia to Ukraine in 1954, when both were part of the Soviet Union, the Crimean people had not been asked at the time, whereas in 2014 referendum they had. Ve şunu belirtmiş Gorbaçov. Kırım demiş 1954 yılında Rusya'dan alınıp Ukrayna'ya bağlandığında bu siyasi unsurların her ikisinde Sovyetler Birliği'nin bir parçası olduğunu söylemiş ve o devirde demiş Kırım halkına fikri sorulmamıştır demiş. Ama 2014 yılında referandum yapılmış ve fikirleri sorulmuştur demiş. After sanctions were placed on Russia as a result of the annexation, Gorbachev spoke out against them. Ve bu ilhakın neticesinde Rusya'ya yaptırım uygulanmaya başladığında Gorbaçov bu yaptırımlar aleyhine beyanatta bulunmuş. His comments led to Ukraine banning him from entering the country for 5 years. Ve yaptığı siyasi yorumların neticesinde Ukrayna'ya girmesi 5 yıllığına yasak edilmiş kendisine. Şimdi 2014 yılının Kasım'ında Berlin Duvarı'nın yıkılmasının 25. Seneyi devriyesini idrak eden bir olayda konuşan Gorbaçov demiş ki Donbas'ta sürüp giden savaş demiş. War in Donbass. Herhalde burada Rusya ile Ukrayna'nın mücadelesinden bahsediyor. Donbas'ta sürüp giden savaş demiş. Dünyayı yeni bir soğuk savaşın eşiğine getirmiştir demiş. Ve bilhassa burada Batılı devletleri itham ederek bilhassa da Amerika Birleşik Devletleri'ni Rusya'ya karşı yeni bir zafer peşinde olmaklıkla ve bu maksatla da Ukrayna'yı desteklemekle onları itham etmiş. In July 2006, Gorbachev criticized NATO for deploying more troops to Eastern Europe amid escalating tensions between the military alliance and Russia. Ve 2016 yılının Temmuz'unda Gorbaçov NATO'yu eleştirmiş. Yani demiş ki NATO Doğu Avrupa'ya daha fazla birliği konuşlandırırken bu aslında askeri NATO ittifakı ile Rusya arasındaki münasebetleri tırmandıran bir siyaset oluyor demiş. In June 2018, he welcomed the 2018 Russia-United States summit between Putin and US President Donald Trump. Although in October criticized Trump's threat to withdraw from the 1987 Intermediate Range Nuclear Forces Treaty, saying the move is not the work of a great mind. He added, all agreements aimed at nuclear disarmament and limitation of nuclear weapons must be preserved for the sake of life on Earth. 2018 yılının Haziran'ında Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin zirve toplantısında buluştuğu ve Rusya'yı Putin'in, Amerika Birleşik Devletleri'ni Trump'ın temsil ettiği toplantıda Trump'ın 1987'de imzalanmış orta menzilli nükleer kuvvetler anlaşmasından çekilme tehdidinde bulunmasını eleştirmiş ve demiş ki bu hamle aslında bilgece bir hamle değildir demiş. Çünkü demiş ki nükleer anlaşmaların hepsi demiş, yani nükleer silahsızlanma ve nükleer silahların tahdit edilmesine yönelik yapılmış ve akdedilmiş her türlü anlaşma korunmalıdır ve bunların amacı dünyadaki hayatın muhafazası gibi bir devletlerin kendi aralarındaki rekabetten daha yüce bir amaca yöneliktir demiş.
Earth diyor, yani world demiyor, Earth diyor. Yer küre üzerindeki hayatın muhafaza edilmesi içindir bunlar demiş. Şimdi bu arada 499. Dipnota tıklayınca 499. Dipnotta CNBC'den bir haber çıktı. Haberin tarihi 22 Ekim 2018. Holly Elliott yazmış haberi. Haberin başlığı şöyle. Gorbachev says Trump's nuclear treaty withdrawal not the work of a great mind. Gorbachev demiştir ki Trump'ın nükleer antlaşmadan çekilme tehdidi hiç de akıllıca yapılmış bir iş değildir. Yani akıllı kişinin yapacağı iş değildir demiş. Şimdi bu arada günümüze değin geldik neredeyse. Tabii Gorbaçov'un siyasi fikirlerini ve siyasi fikirler dizisi, ya siyasi fikriyatı diyebileceğimiz bir kısım var. Onu anlatıyor. Onu da ayrı bir kısımda işleyelim.